Erciş nerededir abi?
Erzincan.
Gittiniz mi abi?
Gitmedim.
Nereden biliyoruz? Direkt cevap ver.
Coğrafi, coğrafi bilgilerden.
Evet. Hakim miyiz coğrafi bilgiler abi?
Biraz.
Ne kadar biraz abi?
Yani kendi çapımda biraz.
Mesela örnek Şarkışla nerededir abi?
Şarkışla Güneydoğu'da ama.
Yiğidin armağan olduğu yer.
He.
Peki, Safranbolu abi.
Sivas, Sivas.
Şarkışla. Safranbolu, Kastamonu tarafında.
Kastamonu tarafında.
Evet.
Erciş'te Erzincan'dadır.
Erzincan.
Can Erzincan diyorsun.
Evet.
Sen neresin abi?
Ben Tokatlıyım.
Erciş nerededir?
Erciş abici Mardin.
Gittiniz mi abi?
Yok, gitmedim.
Nereden biliyoruz?
Abi biliyoruz, televizyonlardan devamlı şey yapıyoruz.
Oradan duyduk, gördük diyorsun.
Dinliyoruz. Ha tabii.
Mardin'dedir.
Mardin'de.
Erciş nerededir?
Erciyes.
Erciş.
Aa, Erzurum.
Erciş.
Ha Erciş.
Kars değil mi?
Kars.
Kars.
Kars mıdır?
Kars.
Bilmiyorum Erciş. Erciyes'i biliyorum ama Erciş'i bilmiyorum.
Erciyes nerededir abla?
Erzurum.
Erciyes'te midir Erzurum?
Evet.
Neresinde Erzurum?
Erciyes Dağı yok mu orada?
Evet, Erzurum'da.
Evet, tamam evet.
Peki Erciş?
Onu bilmiyorum.
Erzurum Erciş, Erciyes'i de bilmiyoruz abla.
Bilmiyorum.
<laughs> Erciş nerededir?
Erciş mi? Evet. Erciyes.
Erciş.
Erciş duymadım vallahi.
Erciyes nerede abi?
Onu da duy- <laughs> duydum, nerede aldım? <laughs>
Onu hakimsin sandım abi.
İslam, İslam yok vallahi bilmiyorum. Ha, bilmiyorum vallahi.
Erciş nerededir?
Erciyes, e, Erciş.
Erciş. Evet.
Erciş'i bilemem.
Nerede olabilir?
Hiç bilemedim.
Erciyes nerede?
Erzurum'da, Kayseri'de Erciyes.
Peki Erciyes?
Erciyes e, Bitlis tarafında bir yerde olması lazım.
Erciş nerededir?
Bilmiyoruz.
Hiç duymadık mı?
Duyma, duymuşumdur ama unuttum.
Siz neresiniz?
Yani bizim coğrafyamız aslında iyidir ama hani bizim yaşımıza göre iyidir de Erciyes.
Erciyes.
Erciş nerededir?
Erciş Van'dadır.
Nereden biliyoruz abi?
Vanlıyım.
Ciddi misin?
Evet.
<laughs> Nasıl bir yer abim Erciş? Gelelim mi? Neden gelelim?
E tabi bir ilçe olarak gelişmiş bir ilçemiz. Yeşil bir ilçe, göle yakın bir ilçe. Gezilip görmeye değer bir yer.
Van Gölü nerenin abi? Bitlisler bizim diyor.
E, bu konuyla ilgili bir, yanlış olmasam Samsun'da bir mimar arkadaş bununla ilgili bir çalışma yapmış. Hangi ile Bitlis'e mi Van'a mı daha çok kıyısı var diye araştırma sonucu e, yüzdelik oranda Van.
O zaman Van'ın.
Van'ın. Yani kıyı ölçülüp bu mimar arkadaş bunu ölçmüş.
Siz sahiplendiniz mi? Bir Vanlı olarak.
Yani Vanlı olarak sahiplenmek şöyle bir şey. Yani sosyal medyada görüyoruz bunu, Bitlisler bizim diyor. Yani bununla ilgili pek bir şeyimiz olmadı ya. Yani böyle bir kaygımız, bir endişemiz yok. Yani böyle Bitlisler bize ait diye dedik deseler de bin yıllardır Van diye geçiyor. Bunlar hemen değişecek bir şey değildir yani. Yani Bitlis'in olsan olur, Van'ın olsan olur. Sonuçta ikimiz de kıyı şehrideyiz, ikimiz de kullanıyoruz.
Erciş nerededir diye soruyoruz.
Erciş Van'da abi.
Nereden biliyoruz abi?
Memleketleri bazılarını biliyoruz herhalde.
Evet. Nereliyiz?
Ben Yozgatlıyım.
Yozgatlıyız.
Evet.
Yozgat'a bir gelemedim abi ya.
Gel.
İnşallah abi. Bir oraya gelemedim abi.
Gel abi, gel abi bir şeye testi şeyini yersin, kebabını.
İnşallah.
He.
En yakın zamanda geleceğim.
<laughs> Gel.
Abi.
Erciş.
Evet.
Ha. Ay, aa, duymaz olur mu?
Duydunuz mu?
Çok belgesel izlerim. Ama Kayseri olur mu?
Orası Erciyes.
Kays He.
Erciyes. Erciş diyor.
Erciş.
Van mıydı? Van.
Duy, vallahi bilmiyorum.
Van Erciş.
Ha? Var mı?
Nerededir?
Tunceli.
Tunceli'de mi? Yardım alın. Joker hakkını.
Ben ben Van dedim, bilmiyorum.
Gittiniz mi?
Yok, gitmedik. Hiç tabii.
Nereden duyduk? Van Erciyes.
Van Erciş yani duyduk tabii ki genel genel kültür bu.
De filan veya haberlerde.
Erciş nerededir?
Erciş Kayseri. Şey pardon Van.
Van mı Kayseri?
Van.
Ka Ka- Kayseri'deki ne?
Hayır <laughs> şey Erciyes karıştırdım.
Erciş var.
<laughs> Van Erciş.
Gittiniz mi?
Ee, Van'da bulundum ama gitmedim Erciş'e.
Evet, duyduk.
Duyduk tabii ki.
Teşekkür ederim.
Erciş mi? Erciş Van'da.
Nereden biliyoruz abi?
E, o taraflıyım.
Nereliyiz?
Siirt.
Evet, yakın. Olabilir mi?
Evet.
Gittiniz mi?
Gittim.
Gittik. Nasıl bir yer abi?
doksan üçte. O aradan geçti otuz sene.
Erciş nerededir?
Kayseri'de.
Gittiniz mi abi?
Gittim.
Neresindedir abi? Erciş.
Erciş.
Evet.
Van'da. Erciyes anladım ben.
Erciyes anladım. Erciş'i sorduk abi.
Van'da Van'da.
Gittiniz mi?
Van'a gittim ama Erciş'e gitmedik.
Neden gitmedik abi?
Gitmedim işte.
İyi, bayağı gezmişsin.
Niye?
Kayseri'ye gittik. Van'a gittik.
Tam gittik. Gittik abi.
Nereliyiz?
Iğdırlıyım.
Iğdırlıyız.
Evet.
Oraya da gittik.
Yani.
Teşekkür ederim. Erciş nerededir?
Erciyes mi?
Erciş Van'da.
Gittiniz mi abi?
Gitmedim.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum yani o kadar, Türkiye'de yaşadığımıza göre Erciş öyle duydum ben.
Evet, doğru duydun abi.
Deprem oldu.
Evet.
Erciş'te evet, o duyduk yani.
Evet. Oradan duyduk.
Tabii.
Bütün bölgelere hakim miyiz abi?
Ya o kadar değildir belki.
Nereliyiz abi?
Doğma büyüme İstanbul, Üsküdar.
Erciş nerededir?
Van.
Nereden biliyorsun?
Abi e, Iğdır'da ben yaşadım dört sene.
Evet.
O yüzden biliyoruz yani.
Neden yaşadık? Üniversite mi?
Yok, babam işinden dolayı.
Ondan dolayı.
Evet.
Nereliyiz?
Osmaniye.